Evet, artık bu yazıyı buradan çıkarmanın zamanı geldi. <laughs> Gel Ümit'ciğim gel. Bak bu gördüğün şahane dükkan artık benim butiğim. <laughs>
Oo Barbie, dükkanın gerçekten çok güzel. Yeri de çok rahat.
Hı hı.
Butik oldu demiştin. Aa, kıyafetler, elbiseler, bir sürü şey gelmiş.
Evet, hemen yarın açıyorum.
Nasıl?
Ne demek nasıl? Gördüğün gibi çantalar, elbiseler, bütün kıyafetler, her şey geldi. Ayakkabılar bile var. Hepsini satacağım işte.
Ama Barbie, buranın kaliteli, lüks bir butik olmasını istiyorsan satacağın bütün ürünleri en güzel şekilde sergilemen gerekiyor. Mesela ben senin ilk müşterin olayım. Hadi bir ayakkabı almaya çalışayım. Diyelim ki şu pembe ayakkabıyı çok beğendim. Hadi bunun tekini bulalım. Nerede? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Barbie böyle olmaz. Pazar yerinde mal seçiyormuş gibi oldu.
Ay evet Ümit'ciğim çok haklısın aslında. Ne yapmak lazım peki, nasıl yapacağız?
Barbie dediğim gibi bütün bu kıyafetleri, eşyaları en güzel şekilde sergileyeceğin standlar ve raflar almalısın.
Tamam, hadi gidip alalım.
Tamam Barbie, Ayşe'nin meslek mağazasından alabilirsin. O gelene kadar ben de bütün bu eşyaları ayırıp düzenli bir şekilde yerleştirmek için hazır tutayım.
Merhaba arkadaşlar, meslek mağazama hoş geldiniz. Merhaba, kolay gelsin. <laughs> Ben yeni bir butik mağaza açacağım da bana eşyalar lazım. Aa, merhaba, demek mağazacısın. Neler satacaksın dükkanında? <laughs> Tabii ki kıyafet, ayakkabı, çantalar. Bütün bunları güzel bir şekilde sergilemem gerek. Sen hiç merak etme Barbie. Mağazan için gerekli olan bütün eşyaları şimdi sana vereceğim. İlk önce kıyafetlerini sergileyebilmen için böyle bir standa ve askılara ihtiyacın olacak. Daha sonra da yine müşterilerin rahatlıkla gezip kıyafetleri görüp alışveriş yapmaları için bu şekilde raflı sistemi olan ve kıyafetleri asabileceğin dolaba ihtiyacın olacak. Kıyafetlerini seçip denemek isteyen müşterilerin için soyunma kabinine ihtiyacın olacak. O yüzden sana bu paravanı veriyorum.
Daha sonra müşterilerin için bekleme alanına ihtiyacın olacak. Ve tabii ki mobilyalar. Ay bayıldım hepsine. Çok harika. <laughs> Ama ayakkabıları ve çantaları nerede sergileyeceğim? Ve bunlardan bana biraz daha lazım. Eğer istersen tıpkı diğer dolap gibi bu dolabı da sana verebilirim. Evet evet olur. Bir de raflar alayım. Tamam. Şöyle bir ayakkabı rafı var. Ve yine kullanabileceğin şöyle bir raf daha var. Mağazacı birisi için yine sana mankenler lazım. Ve son olarak alışverişi biten müşterilerinin ödeme yapabilmesi için senin yazar kasaya ihtiyacın olacak. Buradan seçebilirsin. Bir bakalım. Fatura verebilmem için tabii ki bir printer'a ihtiyacım var. Tabii ki stok kontrolü ve ürün giriş çıkış yapabilmem için bilgisayara ihtiyacım olacak. Ve şu kasayı alayım lütfen. Ayşe bu arada açılışım yarın. Yetişir değil mi? Yetişir yetişir. Şimdi hemen ürünlerini kargoluyorum. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Evet, o paravanı oradan alalım bence. Şu kapıya doğru koyalım, ne dersin?
Kapıya doğru olur mu Barbie? İnsanlar bunun arkasına geçip soyunacaklar. Kapının ağzında mı soyunsunlar?
Haklısın, girişte olmaz.
Bu tarafta olsun.
O zaman şu dolabı oradan alalım. Oraya koyalım. Onu da oradan alalım. Ay neyi nereye koyacağım şaşırdım.
Barbie, zaten dolapların hepsi gayet güzel. Karşılıklı olarak yerleştirdik. Bunda bir sıkıntı yok. Bence sen ne yap biliyor musun? Bak burada çok güzel manken var.
Evet.
Sen şimdi bu mankenin üzerinde hangi kıyafetin sergilenecekse sen onu seç, tamam mı? Ben de yavaş yavaş şu kıyafetler iyice kırışmadan askıya asayım.
Ay yetiştirebilecek miyiz sence Ümit?
Merak etme.
Tamam tamam öyle yapayım ben. Yok bu taraftan da. Elbiseler burada. Tamam tamam hallediyorum. Evet, ay çantalar da burada. Kıyafetleri de astık. <laughs> Bekleme alanı, kasa, elbiseler, jeanler, ayakkabılar. Sanırım her şeyi yerleştirdik Ümit, ne dersin?
Evet Barbie, öyle görünüyor. Da yalnızca şu elbiseyi nereye asacağımı bilemedim. Bir de fazladan bir askımız var. Ne yapayım?
Elbiseyi şu arka taraftaki uzun elbisenin yanına asalım.
Buraya.
Yok yok benim arkamdaki.
Aa, tamam. Hop. Evet, astım.
Tamamdır. Aa, askıda dursun orada bir yerde canım, sorun değil.
O zaman kasanın altına koyuyorum.
Tamamdır. Açılış için hazırız.
Barbie, umarım bol kazançların olur.
Teşekkür ederim Ümit. Hoşçakalın.
Güle güle. Kolay gelsin.
Of, spordan çok yoruldum ama bu yaz bu kiloların hepsini vereceğim. Ve çok acıktım. Biraz dinleneceğim. Belki açlığımı unuturum. Sosisli. Sosisli. Taze ev yapımı sosisli. Ev yapımı ekmeğin arasında. Sosisli. Ah, sosisli mi? Ay yok yok yok. Diyetimi asla bozamam. Ev yapımı ekmek. Ev yapımı ekmek mi? Ev yapımı sosis. Ev yapımı sosis mi? Bunun buradan bir an önce gitmesi gerek. Sen şimdi görürsün.
Anlaşıldı merkez. Şikayet yerine geldim bile. Şimdi bulacağım o satıcıyı. Neredeymiş bu? Ah, orada.
Eyvah, zabıta geliyor. Kaç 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 kaç.
Dur, kaçma. Gel buraya. Hey, çabuk.
<laughs> İşte böyle gönderirler seni. Kimse benim diyetime ve sporuma engel olamaz. Hı. Birisi beni buralarda bir yerde şikayet etmiş. Acaba kim? Ama benim para da kazanmam lazım. Şekerci, tatlılarım var. Ev yapımı kurabiyeler, bisküvilerim var. Şekerci, ev yapımı tatlılar. Yine mi bu? Ay onu şikayet ettim, yine geldi. Bu sefer tatlı satıyor. Hiç yememem gereken bir şey. Hey, buraya bak. Buraya bakar mısın? Hey, bana bakar mısın sen? Tatlı ev yapımı. Hah, buyurun hanımefendi. Ne vereyim size? Şu anda sattığın hiçbir şeyi istemiyorum. Sen benim diyet yapmamı zorluyorsun. Lütfen buradan git. Ama hanımefendi, benim de para kazanmam lazım. Bak benim tatlılarım ev yapımı. Evet, biraz şekerli. Eğer buradan hemen gitmezsen seni şikayet edeceğim bir daha. Ne? Beni şikayet eden sen miydin? Arabama el koydular senin yüzünden. Tamam, benim başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Burada satış yapmaya devam edeceğim. Ah!
Havuç, pancar ve kıvırcık marullar. Buna da bir şey demezler herhalde. Muzlarımı da şöyle koyayım. Portakallar, bir tane de armut, limonlar. Heh, kütür kütür kırmızı elmalar. Yapacak bir şey yok. Meyve, sebze, gelin gelin alın, hepsi taze taze dalından yeni toplandı. Köpek pozisyonu. Meyve, sebze. Ha? Aynı kişi değil mi bu? Ah. Yine mi sen? Taze taze. Evet, yine ben. Ama bu sefer bunları da yemiyorum demezsin artık. Bak bu çıtır çıtır kıvırcıklarla kendine harika diyet salatalar yapabilirsin. İçine havuç koy, pancar koy. Ondan sonra elma diyette kullanılıyor bol bol lifli, güzel. Aa, limon, C vitamini diyetin olmazsa olmazı. Tabii ki de portakal ve muz, potasyum. Harika tok tutucu. Ha, yani evet, diyetisyenim de bu meyve ve sebzeleri yememi önermişti zaten. Vereyim ablama hemen. Hazırlıyorum. Bak kıvırcıktan bir tane koyuyorum. Ondan sonra sana bak bir salkım şöyle muz da koyayım. Ondan sonra şöyle limon da ekliyorum. Bak bu baby havuçlar ağızda kıtır kıtır, bunu da ekliyorum ablacığım. Domates de vereyim mi? Anlaşılan sen bundan sonra her gün buradasın. Domatesi de yarın alayım ben. Tamam o zaman bunları al ablacığım. Aşağı in de vereyim. İp sarkıtıyorum. Buna bağlı, ben yukarı çekerim. Hop. Tamam. Çekebilirsin. Ay. Hadi. Oh. Oh, amma da yorucuymuş bu. Tamam, aldım. Sen benden her gün böyle alışveriş yaparsan hem sporunu yaparsın hem de sağlıklı beslenirsin. Hadi ablacığım, bugünlük görüşürüz. Meyve, sebze, taze taze dalından.